Koronavirüs endişesi turizmi de etkisi altına aldı. Etkinliklerin birer birer iptal edildiği sektörde otellere yapılan rezervasyon sayısı ve acentelerin biletleme işlemi hızla geriledi.
Koronavirüs turizmi de etkiliyor. Uçaklarda sefer iptalleri ardı ardına geliyor. Turlar, fuarlar, konferanslar hepsi birer birer sonlandırılıyor.
And some of the displacement routes.
Her ne kadar Türkiye tatil için en güvenli ülke olarak gösterilse de turizmdeki düşüş sürüyor.
Şu anda iptal edilmeyen seyahat yok. Yani öyle yüzde baktığımız zaman 90'ların çok üstündedir. Hani seyahat yasağı olmayan yere ve gerçekten bu işi hiç kafaya takmayan ki çok az insan bunlar. Gidenler olabilir ama ciddi bir sıkıntı var seyahat sektöründe.
Koronavirüs önlemleri kapsamında 9 Avrupa ülkesiyle uçuşların durdurulması ardından Türkiye'nin kapılarını kapattığı ülke sayısı 14'e ulaştı. Hatta seyahat için gittiği ülkelerden geri dönemeyenler de var. Rezervasyonu olanlarsa acentelerden parasını geri almak istiyor.
Şimdi seyahat yasağı gelmemiş yerlerle ilgili herhangi bir yasal yaptırım olmadığından dolayı seyahat acentası parasını geri vermek zorunda kalıyor. Acentalar zor durumda gerçekten. Yeni rezervasyon alamadıkları gibi önceden alınmış rezervasyonların da bedellerini tüketici tedarikçiden almadan ödemek zorunda kalıyorlar. Böyle bir sıkıntımız var.
Türkiye'ye giriş yapan turist sayısının düşmesi rehberleri de etkiledi.
Kültür turları açısından bakıldığı zaman kültür turlarının tamamı iptal edilmiş vaziyette şu anda. Yerli tatil turizmi açısından bakıldığında oralarda çok fazla bir iptal henüz yaşanmış değil.
Birçok şirketin otellerde düzenlemeyi planladığı etkinlikler de süresiz şekilde ertelendi.